Herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki heykeller ülkelerin değer verdikleri kişilerin adına yapılan sanat eserleridir. Bazı ülkeler için dini bir maneviyata sahip iken bazı ülkeler içinse kurtarıcı lider kalıbında kullanarak oluşturulmuşlardır. Bu videomuzda dünyanın en büyük binaları içeriğimiz gibi bir sıralama yapmaya karar verdik. Umarım videodan zevk alırsınız. İyi seyirler. The Big Buddha of Thailand doksan iki metre. Heykel, Tayland Kralı Bhumibol'u anmak için Wat Muang Tapınağı'na Phra Kru Vibul Ariyarkum'un emriyle inşa edildi. Heykel, sadık Budistlerden bağışlanan para kullanılarak liyakat yapma eylemi olarak inşa edildi. Heykel için harcanan bütçe kabaca yüz dört milyon iki yüz bin baht idi. Bu da yaklaşık yirmi üç milyon T L'ye karşılık gelmektedir. Bu heykel doksan iki metre yüksekliğe, altmış üç metre genişliğe sahiptir. İnşaatı bin dokuz yüz doksan yılında başlamış ve iki bin sekiz yılında tamamlanmıştır. Betondan yapılıp altın rengine boyanmıştır. Özgürlük Heykeli doksan üç metre. Özgürlük Heykeli, bir başka deyişle dünyayı aydınlatan özgürlük olarak çağrıştırılan bu heykel, Amerika'nın New York şehrinde Liberty yani Özgürlük Adası'nda bin sekiz yüz seksen altı yılında inşa edilmiştir. Amerika'nın simgesi haline gelen bu heykel aynı zamanda bir gözlem kulesidir. doksan üç metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek dokuzuncu heykel unvanını kazanmıştır. Bakırdan yapılan bu heykel, iki ulusun halkları arasında kalıcı dostluğu anmak amacıyla Fransa ve A B D arasında ortak bir çabadır. Fransız heykeltıraş Frédéric Auguste Bartholdi dövülmüş bakır yapraklarını yaparken Eyfel Kulesi'nin arkasında bulunan Alexandre Gustave Eiffel heykelinin çelik çerçevesini tasarlamıştır ve Fransa'dan A B D'ye yüzüncü yıl adına hediye edilmiştir. Büyük Peter heykeli doksan sekiz metre. Bu heykel Rusya'nın merkezindeki Moskova Nehri ve Vodootvodny kanalının batı kesişme noktasında yer alıyor. Büyük Peter için yapılan bu anıt doksan sekiz metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek sekizinci heykelidir. Zurab Tsereteli tarafından yapılan bu anıt Rus donanmasının üç yüzüncü yılını anmak amacıyla tasarlanmıştır. Yapımında altı yüz ton paslanmaz çelik, bronz ve bakır kullanılan bu heykel yaklaşık bin ton ağırlığa sahiptir. Kasım iki bin sekiz yılında Virtual Tourist tarafından dünyanın en çirkin onuncu heykeli olarak seçilen heykel, iki bin on yılında Foreign Policy tarafından dünyanın en çirkin heykelleri listesinden kaldırıldı.
Quanzhou Kuanyin Guanyin o Weishan doksan dokuz metre. Quanzhou Kuanyin Guanyin veya Bin El ve Gözden Guanxin Guanyin doksan dokuz metre yüksekliğindeki dünyanın en yüksek yedinci heykelidir. Heykel yaldızlı bronzdan yapılmıştır ve Guanyin'i otuz iki kolla tasvir eder ve bir kaide üzerine monte edilmiş bir lotus tahtında durur. Dünyanın en yüksek yedinci heykelidir. Budizm'de altı Guanyin tanrısı saygı görür. Bunlardan biri Bin El Guanyin'dir. Efsanelere göre antik bir ülkeyi yöneten Miaohong Krallığı'nın karısı eşsiz güzelliğe sahip üç prenses verdi. Üç çocuktan en küçüğü kendini Buda'ya adamış ve tapınakta rahibe olarak hizmet etmeye karar vermiştir. Kral kızının kararını onaylamamıştır. Kızını tapınaktan indirmiş ve tüm rahibeleri kovmuştur. Eylemleri için öfkeli olan cennet tanrısı krala yalnızca kralın kızlarının elinden ve gözünden yapılan ilaçlarla iyileştirilebilecek beş yüz tedavi edilemez apse olduğunu söylemiştir. Sadece en gençleri elini ve gözünü feda etmeyi kabul etmiştir. Daha sonra ona bin el ve bin gözle ödül veren Buda'nın en yüksek efendi unvanı verilmiştir. Sendai Daikannon yüz metre. bin dokuz yüz doksan birde tamamlanmasının ardından Japonya'nın Sendai kentindeki Nyoirin Kannon'un yükselen heykeli dünyanın en uzun heykeliydi. Fakat kısa süre içinde bu ünvanını kaybetti. Şu anda ise yüz metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek altıncı heykeli. Japonya'nın Tohoku bölgesindeki Sendai şehri, şehir merkezinin kuzeyinde bir tepe üzerinde duran devasa Sendai Daikannon heykeli sayesinde daha da turistik bir şehir haline dönüşmüştür. Heykel, Budist Bodhisattva'nın şefkatle ilişkili bir Japon yorumu olan mücevher taşıyan Nyoirin Kannon'u temsil ediyor. Merhamet tanrıçası olmasının yanı sıra sağ elinde tuttuğu dilek taşının da ortaya koyduğu gibi insanların dileklerini yerine getirdiği düşünülmektedir. Bu arada sol elinde bilgelik sularının aktığı bir su şişesi var. Bir asansör sayesinde ziyaretçiler Sendai Daikanon'un tepesine çıkabiliyor ve burada bir dizi pencere ile şehrin etkileyici manzaralarına şahit oluyorlar. Ancak heykelin yanı sıra heykel de ibadet ve yansıma yeridir. Usuki Daibutsu yüz metre. Japonya'daki en yüksek Buda heykeli olarak nitelendirilen bu heykel, yonta olarak yüz metre yüksekliğe, standı ile beraber yüz yirmi metre yüksekliğe sahip olarak dünyanın en yüksek beşinci heykelidir. bin dokuz yüz doksan beş yılında tamamlanan heykel, yerden seksen beş metre yükseğe çıkabilen bir asansöre sahiptir. Bu sayede gözlem güvertesine ulaşan ziyaretçiler çeşitli manzaralar ile karşı karşıya kalmaktadır.
dört bin ton ağırlığa sahip bu heykel dış kabuğu altı milimetre kalınlığında altı binden fazla bronz plakadan yapılmıştır. İçerisinde bulunan sonsuz ışık ve yaşam dünyası olarak nitelendirilen bu oda, Budaları büyüleyen gizemli oda olarak nitelendirilmiştir. İçerisindeki en kasvetli manzara ise Lotus Cenneti Dünyası denilen üç bin dört yüzden fazla küçük altın Buda heykelleridir. Tianabutsu olarak adlandırılan o küçük heykeller ölenlerin aileleri tarafından satın alınan mezarlar olduğu söylenilmektedir. Guanyin of the South Sea of Sanya, yüz sekiz metre. Çin, Sanya tanrıçası Guanyin'in zarif heykeline sahiptir. Heykelin yüksekliği yüz sekiz metredir. Bu sayede dünyanın en yüksek dördüncü heykeli olmuştur. Sanya, Güney Denizi Guanyin resmi açılışı iki bin beş yılında gerçekleşti. Simgesel yapı önemli bir dini tapınak olan Nanshan Tapınağı'nın yakınında yer almaktadır. Heykelin görünümü Budist kültürünün karmaşıklıklarından uzak olan insanlar için oldukça sıra dışı görünebilir. Gerçek şu ki Tanrıça heykeli üç kişiyi tasvir ediyor. Bunlardan biri Hainan Adası'nın derinliklerine çekilirken diğer ikisi denize bakmaktadır. Tanrıçanın elleri de üç farklı pozisyonda istiflenir. Böylece heykel ritüel işaret dili aracılığıyla ülkenin tam korumasını sembolize eder. Heykelin açılışı Çin için büyük bir olaydı. Törene Macau, Hong Kong, Tayvan ve Çin'in diğer bölgelerinden gelip etkinliğe katılan yüz sekiz keşiş vardı. Ayrıca anıtın açılışına on binlerce hacı katıldı. Budizmi uygulayan yerler için heykel büyük dini ve manevi öneme sahip idi. Heykelin bir başka önemli özelliği daha var. Yüksekliği tesadüfen belirlenmedi. Budist kültüründeki yüz sekiz sayısının çok hayırlı olduğu ve önemli kutsal anlamla dolu olduğu düşünülmektedir. Lai Yuen Sekkya, yüz on altı metre. Büyüklüğü ile etkileyebilen bir başka heykel Kantakan Taung'da bulunmaktadır. Lai Lun Sekkaya anıtı Buda'ya ithafen yapılmıştır. Kaidesi on üç nokta dört ve yüz sekiz metre yüksekliği ile dünyanın en yüksek üçüncü heykelidir. Anıtın yapımı bin dokuz yüz doksan altı yılında başlandı ve on iki yıl sürdü. Şubat iki bin sekizde resmi olarak açıldı. Gezginler bu devasa heykeli çekici bir görsel nesne olarak görüyorlardı. Ancak yerliler Lai Lun Sekkaya'yı kutsal bir düzenleme ve ibadet yeri olarak görmektedir. Heykele bakarken her bir öğenin tam olarak ayrıntılı olduğundan emin olabilirsiniz. Heykel sarı boyalı. Bu renk Budizm'de bilgeliğin sembolü olarak kabul edilir. Heykel, Budizmin kurucusu kabul edilen manevi usta Buda Shakyamuni'nin imajını gösterir. Heykelin sadece yerel halkın bağışları üzerine dikilmesi dikkat çekicidir. Bu gerçekten uzun bir inşaat dönemi geçirdiğini göstermektedir.
Bu da İlkbahar Tapınağı, yüz elli üç metre. Devasa heykel olarak betimlenen bu heykel, tabanını dahil etmediğimiz zaman yüz elli üç metre yüksekliği ile dünyanın en uzun ikinci heykelidir. Heykelin üzerinde durduğu tepe, iki tane daha kaide oluşturmak için yeniden şekillendiriliyor ve anıtın tabanı dahil yüksekliğinin iki yüz sekiz metre olduğu söyleniyor. Yükselen yüksekliğine rağmen bu hazır bakır Buda dünya çapında nispeten iyi bilinmemektedir. Birlik heykeli yüz seksen iki metre. Sardar Vallabhbhai Patel'in heykeli veya Birlik heykeli olarak bilinen bu heykel Hint'in Gujarat eyaletinde bulunmaktadır. Heykel ilk İçişleri Bakanı ve aynı zamanda ilk bağımsız Hindistan Başbakan Yardımcısı ve yüzlerce prens devletinin modern Hindistan Cumhuriyeti'ne entegrasyonunda sorumlu olan Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin en önde gelen liderlerinden Vallabhbhai Patel'in adına yapılmıştır. Ülke çapında birçok Patel heykelini inceledikten sonra tarihçi, sanatçı ve akademisyenlerden oluşan bir ekip Hint heykeltıraş Ram Sutar'ın sunduğu bir tasarıma oy verdi. Birlik heykeli yüz seksen iki metre ile dünyanın en yüksek heykelidir. Heykel yedi kilometre öteden net bir şekilde görülebilmektedir. Anıt, Narmada Barajı'na üç nokta iki kilometre uzaklıktaki Sadhu Bet adlı bir nehir adasına inşa edilmiştir. Heykel beş bölgeye ayrılmıştır ve bunlardan sadece üçü halka açıktır. Bölge birde bir anıt, bahçe ve bir müze bulunmaktadır. İkinci bölge Patel'in uyluklarına ulaşırken üçüncü bölge yüz elli üç metrelik izleme galerisine kadar uzanıyor. Bölge dört bakım bölgesi iken son bölge heykelin başını ve omuzlarını içerir. Bölge birdeki müze Sardar Patel'in hayatını ve katkılarını kataloglamaktadır. Patel ile ilgili on beş dakikalık bir sunum sağlar ve aynı zamanda devletin kabile kültürünü açıklar. Bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Bu tür içeriklerin devamının gelmesini isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca kanala abone olmayan arkadaşlar kanalımıza abone olup bizden daha erken haberdar olabilirler. Bir de videolara vermiş olduğumuz emeklerden dolayı bir like atmayı hor görmeyin lütfen. Şimdiden teşekkürler. Bilgiyle kalın.